Ahmet Usta kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim Emrah. Bugünkü aracımız ne olduğunu biliyor musun?
Yok usta.
Bugünkü aracımız A altı C dokuz kasa, kırk sekiz volt dizel hibrit, mild hibrit. Arabaların e, dizel hibritlerin A altı C dokuz kasalarda ekran gitme hastalığı var. Aracın ekranı gitmiş, sıfır ekran takıyoruz. Ekran tamirini denedik ama ekran tamiri olmadı. Sıfır kilometre gördüğün gibi Safe C P yazar. Parça koruması var, bileşen koruması. Şimdi Safe C P ondan kodlamasını yapacağız. Aracın montajını gerçekleştireceğiz. Aracı teslim edeceğiz. Müşterimiz bize Samsun'dan ulaşıyor. A altı C dokuz kasaların genelinde bu sorun var. Gösterge tablosu seyir esnasında giderken yolda bir anda gidebiliyor. Buna bağlı olarak e, aracı takılmış sonradan elektrik aksamına takılmış olan parçalar mevcut olarak bunlar bozuyor. Veyahut da dizel elektrikli araçlar takviye yapıyorlar. Başka arabalara takviye yapıyorlar. kırk sekiz volt arabalara takviye yapmak doğru değil. Dışarıdan aksesuar takmak doğru değil. Bu malzemeler takıldığı zaman hayalet ekran gidiyor. Bu kasaların hastalığı da bu. Bunların onarımı çok olmuyor. L C D ekran bozulsa tamir ediyoruz. Fakat anakart yandığı zaman tamiri yok. İşte bu araçta tamir etmeyi denedik. Tamir edilmediği gibi de sıfır ekran taktık. Bu şekilde da görünüyor zaten. Aracımızı montajımızı yaptıktan sonra, kodlamasını yaptıktan sonra Tanju Bey'e teslim edeceğiz. Araç Samsun'a doğru yola çıkacak.
Çok teşekkür ederiz Ahmet Usta.
Sağ olasın kardeşim.